Merhabalar, bugün sizlerle duyusal oyunumuza zemin oluşturabilecek bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Etkinliğimizin ismi Şeker Kumu. Evet, daha önce duymuş olabilirsiniz. Peki çocuklarınıza ne gibi katkı sağlıyor diye soracak olursanız, evet, şöyle bahsedeyim. Bu oyun elde oynanan bir oyun olduğu için çocuklarınızın ince motor becerisini geliştiriyor. Aynı zamanda dokunarak öğrenmeyi seven, e, her çocuk için ideal bir oyundur. E, sıkma, parçalama, bölme, ezme gibi gelişimine katkı sağlayan, yardımcı olan bir oyundur. E, üçüncüsü de çocuklarımızın bilişsel zekasını ön planda tutuyor. Nasıl diyecek olursanız hayal gücü var burada. Çocuk oyun oynarken hayal gücünü kullanıyor. Neler yapılacağını, nasıl bir yol izleyeceğini anlatıyor sizlere. Dördüncü olarak da dikkat dağınıklığı olan her çocuk bununla on beş dakika, yirmi dakika oynayabilir. Bazen masa başında, e, duramıyorlar, biliyorsunuz ki çocuklar çok hareket etmek istiyorlar. Öncesinde bir hareketli oyun oynayıp hemen ardından da, e, bu etkinliği oynayabilirsiniz. Evet, şimdi etkinliğimizin malzemelerini size anlatıyorum. Daha sonra yapım aşamasına geçelim sizinle birlikte. Etkinliğimde kullanılacak malzemelerim derin bir kase, e, şeker, bir su bardağı şeker. E, isterseniz siz bunu iki su bardağı yapabilirsiniz. Koyacağınız alana bağlı. Ben şu an bir su bardağı kullanıyorum. E, mısır nişastası, bir çay bardağı mısır nişastası, birazcık şeker kumumu renklendirmek için boya kullanıyorum. Siz isterseniz gıda boyası kullanabilirsiniz ya da hiç boya kullanmak istemiyorsanız, e, renklendirmek istiyorsanız mor lahanayı kaynatıp suyuyla renklenebilir. Evet, çok doğal, katkı maddesi içermeyen bir oyundur. E, her çocuk güvenli bir şekilde oynayabilir. dokuz ay, on aylıktan, e, altı yaşına kadar oynayabilirler. Şimdi hemen etkinliğimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Ama daha öncesinden ben bu oyunu şöyle kurdum. E, benim şirinlerim var. Şirinlerin, e, zeminini oluşturacağım. Şirinlerin evini oluşturacağım. E, yeşil yapacağım ben zemini, mavi yeşil. Siz de isterseniz, e, orman yapabilirsiniz bununla. Hayvanları koyabilirsiniz. Vahşi hayvanlar, evcil hayvanları koyabilirsiniz. Ormanda evcil hayvan olmaz ama <laughs> vahşi hayvanları koyabilirsiniz.
Ya da yine mavi yapıp deniz hayvanları koyabilirsiniz. Orada zaten çocuk hemen hayal gücünü canlandırıp oyuna başlıyor. Evet, oyunumuza geçmeden önce kısaca yapım aşamasını size anlatayım. Bir su bardağı mısır nişastası ve boyayı derin bir kaba döküyorsunuz. Sonra mikser ile çırpıp hemen zemini oluşturuyorsunuz. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım mı? Evet, şimdi duyusal oyunumuzun zeminini hazırladık. Ben güzelce şirinlerimi yerleştirdim. Siz de bu oyuna katılmak istiyorsanız bugün hemen başlayın derim. Çok zevkli, çok eğlenceli, aynı zamanda çocukların hayal gücünü ön plana çıkaran şeker kumu oyunumuz hazırdır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.